Herkese merhaba. Yeni bir hafta ama uzun tatil dönemi öncesinde bir haftaya başlıyoruz. Dolayısıyla hani bugün bir miktar piyasa zayıf, belki yarın da zayıf olacak. Çünkü kredili pozisyon taşıyanlar uzun tatil dönemi öncesinde nakite dönüp kredili pozisyonlarını azaltıp hem temerrüt faizi az yemek hem de nakite geçip bir miktar hani fon getirilerini sağlamak isteyebilir. Dolayısıyla bir iki gün sıkıntı çekebiliriz ama çarşambadan sonra takas avantajı ortadan kalkacağı için piyasada bu baskı ortadan kalkacaktır. Şimdi endeks olarak çok sıkıştık aslında. İki haftadan beri 1350'ye doğru bir hareket oldu 2 hafta önce. Sonrasında <clears throat> 1350-1400 bandında, ekranı yine beyaz yapalım. Grafikleri de haftalık yapalım daha net olsun. 1450'ye geçemedik. Geçtiğimiz haftalarda 1430'larda takılı kaldık. Ama genel anlamda 1380-1420 bandındaydık. Fakat son iki haftadır 1400'ü geçemedik. 1400, 1350, hatta geçen hafta 1370-1400 bandında kaldık. İyice sıkıştık bu noktada. Aslında beklentimiz 1400'ü geçip geçtiğimiz hafta içerisinde 1420'lere doğru bir atak gerçekleştirmesiydi endeksin ama malum yurt dışı borsalardaki belirsizlikler, oynaklıklar, dalgalanmalar bizi de baskılamış durumda. Diğer taraftan zaten yabancı aktivitemiz de oldukça zayıf konumda. Mevcut görünümde 1400 1350 bandındayız ama aşağı doğru çok fazla sarkma beklemiyoruz. Aşağı doğru olası sarkmalar alım fırsatı yönünde değerlendirilmeli yatırımcılarımız. Bunun nedeni, pozitif görüşte olmamızın nedeni bilanço dönemi gelmekte, yaklaşmakta. Dolayısıyla bayram sonrasında burada Temmuz'un son haftası, Ağustos'un ilk haftası, ikinci haftası, hatta üçüncü haftası oldukça hareketli piyasa görüyor olacağımızı umuyorum. Açıklanacak olan ikinci çeyrek finansallar bir şekilde olumlu ya da olumsuz şekilde fiyatlanacak, alınacak, satılacak. Dolayısıyla hem işlem hacminde artış olacak hem de açıklanan finansallara göre şirketlerin hisselerinde bir hareketlenme görüyor olacağız. Şimdi ikinci çeyrek finansal kar tahminleri raporumuz bizim Cuma yetişebilirse Cuma günü çıkaracağız. Olmazsa sanıyorum pazartesi günü en son göndermiş oluruz. Tabii kar tahminleri raporumuz çıkmadığı için analist arkadaşlarımız hazırlamakta bunları. Şirketlerin karlarına yönelik herhangi bir şey yapmayacağım, bir değerlendirme yapmayacağım ama genel olarak mevcut yapmış olduğumuz görüşmelerde iyi gelebilecek olan en azından finansalları kısaca teknik olarak değerlendirmekte. Bu bayram sonrası için bu hisselerde pozisyonlanmakta ya da bayram öncesi de olabilir tabii ki. Mevcut şu anki aşağı doğru geri çekilmeler bir şekilde yatırımcılar açısından alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Şimdi ilk değerlendireceğimiz hisse kısa kısa geçeceğim. 7-8 tane hisse paylaşacağız çünkü. Arçelik. Aslında Arçelik şurada hemen grafik olarak bakacak olursak 1 Temmuz tarihinde bir açık kapa göndermiş olduğu haber sonrasında önemli bir sıçrama yaptı. Bu haber neydi? Bu haber şirketin pay fiyatının şirketin gerçek performansını yansıtmadığını bildirip bu şekilde değerlendirmiş şirket yönetimi. Sağlıklı fiyat oluşumuna katkıda bulunmak için geri alım açıkladı. Şirket sermayesinin %10'u kadar, yani 67 milyon 572 bin paylık bir geri alım. Oldukça yüksek bir montan geri alım olacak bu. Buna için ayrılan fon tutarı da 2 milyar 400 milyonluk bir fon. Bu oldukça olumlu. Talep tarafı güçlü kalacak demek ki Arçelik'te. Açıklanacak olan bilanço rakamları da zaten Arçelik için olumlu olduğunu düşünürsek Arçelik'te aşağı yönlü her hareket bizim için alış fırsatı. Dolayısıyla buradaki geri çekilmeler hani bir panik satışa dönüşür mü bilmiyorum ama 20 günlük ortalamanın altına da 50 günlük ortalama düzeltiyorum. Çok sarkmasını beklemem. Dolayısıyla mevcut seviyelerden finansallar öncesinde Arçelik'te pozisyonlanma yapılabilir. Arçelik bu geri alım programı talep tarafını oldukça güçlendirecektir diye tahmin ediyorum. İkinci şirketimiz yine Koç Holding. Arçelik'le birlikte geri alım programı açıklayan şirketimiz. Hemen bunu da Koç Holding ile ilgili aslında net aktif değeri iskontosundan dolayı daha önceki videolarımıza da değerlendirmeler yapmıştık. Hatta şurada Koç Holding piyasa değeri dolar bazındaki grafiğimiz. Büyük resim grafikleri aylık yaparsak belki daha net görürüz. Bulunmuş olduğumuz seviyeler yani 1999-2000'lerin piyasa değeri dolar bazındaki fiyatlar. Mevcut görünümde Koç Holding'de piyasa normal dinamiğine dönerse eğer çok fazla bir ciddi anlamda yükseliş potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Mevcut şu anki piyasa değeri 5.3 milyar dolar seviyelerinde. Normal aslında olması gereken rakamlar burada 8-9 milyar dolar seviyelerine doğru hissenin performans göstermesi. Koç Holding'de de geri alım programı 35 milyon pay olarak belirlendi. 700 milyon TL'lik bir fon ayrıldı. Burada da yine Borsa İstanbul'da oluşan şirket değerinin mevcut net aktif değeri iskontosunun Koç Holding'in gerçek performansını yansıtmadığı şirket tarafından KAP'a açıklandı ve sağlıklı fiyat oluşumuna katkıda bulunmak için geri alım programı açıklanmış durumda. Koç Holding son 2 yıllık iskonto oranlarının oldukça altında işlem görmekte. Net aktif değerine göre oluşturan, büyük bir kısmını oluşturan otomotiv sektörüne ilişkin olarak da bizim görüşlerimiz olumlu. Hisse fiyatımız, hedef hisse fiyatımız şu anda mevcut cari durumda 30 liraya göre oldukça önemli bir yükseliş potansiyeli barındırmakta. Yaklaşık %50'lik bir yükseliş potansiyeli bize gösteriyor. Dolayısıyla Koç Holding hisseleri de yatırımcılarımız bu bilanço döneminde takip etmeliler, portföylerinde bulundurmaları gerekiyor. Diğer bir hissemiz, hemen grafik açalım. Petkim olacak. Petkim'de geçtiğimiz haftalarda görülen yedili zirve seviyelerinden son dönemdeki zirve diyelim bir realizasyon geldi. Aslında bu realizasyonun nedeni etilen nafta makasının daralmasıydı ama Petkim'de ikinci çeyrek finansalları yine oldukça güçlü gelecek. Çünkü daralma son döneme yansıdığı için ikinci çeyreğin başlarında da olumlu seyir gerçekleştiği için burada ikinci çeyrekte Petkim'de iyi bilanço görüyor olacağız. Güçlü bilanço görüyor olacağız. Dolayısıyla bu bilançonun da pozitif yönde fiyatlanmasını bekleyebiliriz. Burada uzun bir dönem 5.40 bandında hisse direnç oluşturmuş, geçememişti. Dolayısıyla bu seviyenin geçilmesiyle 20 günlük hareketli ortalama seviyesi takılmış durumdayız ama bu noktanın da geçilip yukarı yönde açıklanacak olan ikinci çeyrek finansallar öncesinde şu noktalara doğru muhtemelen altılı seviyenin üzerine doğru 6, 16, 15 daha önceki destek noktamız direnç noktası olacak. Yukarı yönde teknik olarak bir momentum yakalamasını Petkim için de bekleyebiliriz. 50 günlük yapsak Bollinger Bandını biraz daha bize net şey verecektir. Evet, aşağı yukarı 50 günlük ortalamamızı zaten altılı seviyelerde. Petkim'i de kısa bir değerlendirme yaptıktan sonra yine bilançosu iyi gelecek olan şirketlerimizden Turkcell, Türk Telekom'la ilgili de değerlendirme yapalım. Bugünkü fiyat hareketleri, bugünkü düşüşler aslında tekrar edelim bir şekilde alım fırsatı. Çünkü buradaki olumsuz tablo, yani bugün yarın takas nedeniyle bir miktar borsa baskı altında kalacak diye tahmin ediyoruz. Sonrasında o baskı ortadan kalktığı noktada hisselerde hızlı bir şekilde toparlanma göreceğiz. Daha önce de Turkcell'i analiz etmiştik aslında. Aylık bazda line grafik, dolar bazında Turkcell'in piyasa değeri 2000'li yıllardayız burada da. Yani çok ciddi anlamda Turkcell'de de bir potansiyel var. Aslında burada şöyle bir yer belirlemişiz. Normalde 6 milyar 200 milyon dolar gibi bir hedef. Bu bant içindeyiz aslında. Şu anda 4 milyar dolar, 4 milyar dolar civarındayız. 4 milyar, 6 milyar. Yani teknik olarak burada da bilanço aslında destekliyor ama piyasamız zayıf. Yabancı aktivitesi açısından zayıf. Şirket değerleri, çarpanları oldukça cazip. Dolar bazında dip seviyelerde şirketlerimizin çoğu işlem görüyor ve buna istinaden zaten şirketlerimiz geri alım programları açıklıyorlar. Hisselerini uygun fiyatlardan, ucuz fiyatlardan geri alım programıyla topluyorlar. Turkcell'de İyi bilanço göreceğiz. Burada da orta uzun dönem düşünen yatırımcılarımız Turkcell'de pozisyonlanmaya gidebilirler. Türk Telekom da aynı şekilde yine iyi bilanço açıklayacak olan şirketlerimizden bir tanesi. Onu da aynı şekilde piyasa değeri olarak gösterelim dolar bazlı. Türk Telekom'da da 2.6-2.7 milyar dolar seviyelerinde, dip seviyelere yakın. Burada da ilk çeyrek finansalları iyi gelmişti. İlk çeyrek finansallarına benzer bir bilanço tablosu görüyor olacağız. 4,5 milyar dolar seviyeleri yine teknik olarak Türk Telekom'da şu bant olarak çiziyorum. Aslında daha iyi noktalara da gidebiliriz. Hedeflenebilir. Diğer bir hissemiz Medical Park, Şişecam, Medical Park bilanço rakamları yine bilanço verileri iyi gelmesini beklediğimiz şirketlerden. Şişecam'ı hemen teknik olarak değerlendirmişiz. Bir miktar zayıf seyrediyor. 20 günlük hareketli ortalamamızın altında ama bu noktalardan aşağı doğru geleceğini çok tahmin etmiyorum. Muhtemelen yataya girecektir. Bilanço öncesinde bunda da pozitif yönlü bir fiyatlama göreceğimizi tahmin ediyorum. O fiyatlama ile birlikte Şişecam hisseleri de daha önce görmüş olduğu 8.20 fiyat seviyelerine doğru bir momentum sağlayabilir. 50 günlük ortalamamız zaten yükseliş konumunda. Üst taraf zaten 8.25'i veriyor bize 50 günlük Bollinger Band'da. 50 günlük ortalama seviyemiz 7.80'lerde. 7.80 şu noktalar belki ilk etapta direnç olacaktır ama burada tabii belirlemiş olduğumuz vade aslında ikinci çeyrek finansalların açıklanma tarihleri konsolide olmayan finansallar için 9 Ağustos, konsolide olan finansallar için 19 Ağustos olduğunu düşünürsek bu süreç içerisinde Temmuz'un son haftası, Ağustos'un birinci haftası, ikinci haftası, üçüncü haftasında yaklaşık 4 haftalık süreçte Borsa İstanbul'da canlı bir seyir, işlem hacminde artış, hareketli bir seyir olacağını, olmasını açıkçası bekliyoruz. Şişecam da yine bilançosu iyi gelecek olan şirketlerimizden bir tanesi dedikten sonra diğer hissemiz Medical Park. Burada da güzel bir sıkışma var. Buradaki sıkışmanın talepli hissemiz aslında. Buradaki sıkışmanın yukarı yönde kırılabileceğini söyleyebiliriz. 20 günlük hareketli ortalama seviyemizin üzerine oturmuşuz. Olumlu. 50 günlük hareketli ortalama seviyemizi hemen değerlendirecek olursak Tam o noktadayız. Denge sağlanmış burada. Dolayısıyla burada yapacağımız ilk etapta 25'li fiyat seviyelerine doğru bir %10'luk hareket teknik olarak bu bilanço dönemi öncesinde Medical Park'ta da bekliyor oluruz. Diğer değerlendireceğimiz hisselerimizden bankalar. Bankalarda Yapı Kredi Bankası'nı öne çıkartıyoruz. Yapı Kredi Bankası'nda iyi kar bekliyoruz. Yüksek kar bekliyoruz ki hissemiz bunu ufak ufak fiyatlandırmaya başladı. Şuradan hemen Yapı Kredi Bankası'nın grafiğini yine beyaz yapalım. Aslında bu noktalardan bir kırılma, 2.30'lardan bir kırılma bizi 2.57'lerde gap noktamız var. Oraya hızlı bir şekilde götürecek ki bunu çok kısa bir zamanda sağlayabileceğini ben düşünüyorum. 2.30'lu seviyelerin kırılmasıyla tam rakam verelim. 2.32 seviyesinin aşılmasıyla burada hızlı bir şekilde Yapı Kredi Bankası'nda 2.56'lara doğru bir hareket çok sürpriz olmayacak. Çünkü Yapı Kredi Bankası bu çeyrekte iyi kar açıklayacak. Marjlarını pozitif yönde arttıracak. Burada TL kredi mevduat makasında genişleme yapacak banka. Bir de Garanti Bankası'nda aynı şekilde marjlarda olumlu yönde seyir izlemesini bekliyoruz. Dolayısıyla daha fazla bu bilanço döneminde ön planda çıkarttığımız ve alım yönünde tavsiye vermiş olduğumuz ikinci çeyrek finansalları öncesinde Yapı Kredi Bankası ve Garanti Bankası başı çekiyor. Garanti Bankası'ndaki performans Yapı Kredi'ye göre biraz daha önden gitti. Aslında şu nokta, gap noktasını Bollinger'i ortadan kaldırıp da bakacak olursak 2.56'larda gap'imiz ama Garanti Bankası'nın fiyatlaması o noktaya bakın, kapatmışız o noktayı ve ama burada da güçlü görünüm devam etmekte, para girişi devam etmekte ki geçtiğimiz aylarda yabancı yatırımcıların en fazla alım yapmış olduğu şirketlerden bir tanesi Garanti Bankası. Burada mevcut pozisyonlarını korumaktalar. Yabancı takas oranı demişken yabancı takas oranında da çok önemli bir değişim yok aslında. Para girişi yok daha doğrusu. 42.73'te yabancı takas oranımız. Yabancı aktivitesi zayıf. İçeride biz burada kendi Tabiri caizse yağımızla kavruluyoruz. Ama mevcut genel görünümde çok ekstra bir durum olmadığı sürece yurt dışı kaynaklı mevcut görünüm şu anda biraz daha sakin gibi. Bu delta varyantına yönelik olarak endişeler piyasalarda kafa karışıklığına yol açsa da Fed'in çizgisine geldi piyasalar. Fed enflasyona yönelik olarak geçici bir artış olduğunu beyan etmişti. Gerçi varlık alımları da çok tartışılmakta Fed üyeleri tarafından. Burada Ağustos sonu Jackson Hole toplantısında bir takvim belki açıklanacak. O toplantıya doğru piyasalarda, yurt dışı piyasalarda yine bir türbülans belki görüyor olacağız ama öncelikle bizim şu bilanço dönemini sağlıklı bir şekilde atlatalım. Sonrasında yurt dışı piyasaları çok kısaca değerlendiririz. Yabancı takasını zaten yani satan sattı artık. Şöyle uzun dönem bakacak olursak dip seviyelerde. Dolayısıyla burada yurt dışı piyasalardaki negatif görünüm de burayı etkiliyor etkilemesini ama çok da fazla etkilemeyecek. Güzide şirketlerimizde işte Koç Holding olsun, Arçelik olsun, bankalarımız olsun, Petkim olsun, Tüpraş olsun, Migros olsun. Yani birçok şirket sayabiliriz. Enka'dır, Alarko'dur. 30 endeks hisselerinde, 100 endeks hisselerinde Şişecam'dır. Önemli derecede önemli bir alım fırsatı bize oluşturacaktır diye düşünüyoruz. Son şirket değerlendirmemizde Kardemir de üzerinden olsun. Bunu da yakın zaman, uzun zamandır aslında takip ediyorduk. Mevcut şu yükseliş kırılmayı günlük olarak teknik bültenimizde yakalayıp ekledik. Günlük teknik bülten listemizde şu anda taşıyoruz. Burada da ilk çeyrek finansalları oldukça iyi gelmişti. Özellikle şu seviyenin kırılması ile birlikte, şuradaki seviyenin kırılması ile birlikte 6.90'ların 7.50'ye doğru bir momentum yakalaması Kardemir için rahat, çok rahat. Hatta 7.50'yi destek yapıp tekrar zirve seviyelerine gitmesi de Kardemir için bekleyebiliriz. Çünkü Kardemir'de ilk çeyrek finansalları oldukça iyi gelmişti ve ikinci çeyrek finansalları da ilk çeyrek finansallarından aşağı kalmayacak. Dolayısıyla Kardemir grubu hisselerinde de ikinci çeyrek finansalları için olumlu beklentilerimiz var. Genel olarak burada ikinci çeyrek finansalları iyi gelecek olan şirketlere yönelik olarak bir değerlendirme sunmaya çalıştık. Bir miktar da piyasa yorumu yaptık.
1370-1400 bandındayız. Yarın bu baskı ortadan kalktığı noktada tatil dönemimiz çok uzun. Perşembe piyasalarımız kapalı olacak. Cuma günü, Perşembe yurt dışında ciddi bir data trafiği var. Pazartesi yarım gün. Dolayısıyla biraz tatil modunda olacağız ama dönüşümüz, tatil dönüşümüz bilanço dönemine denk geleceği için yurt dışı tarafta çok çok ekstra bir durum olmadığı sürece pozitif yönde endeksin tekrar 1420'ler sonrasında 1450'lere doğru bu süreç içerisinde Temmuz son haftası, Ağustos ortalarına kadar, bilançolar açıklanana kadar bir momentum yakalamasını açıkçası bekleriz. Değerlendirmelerimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.